2025'in en komik klibini izleyelim mi abi? 2025'in en komik klibi mi? Lan anasını siktiniz oğlum.
Kaya gibi.
<laughs> Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya? Aşkım sen repliği biliyor musun?
Biliyorum, Malphite değil miydi?
Evet. Malphite kaya gibi. Ya bu kadar benzemesi.
<laughs>
Yarala. Edeceksin. Aha. Gidi anladım. Geldi. Yerde kal. Sürü tabi. Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya.
Aa, lafa bak.
Tamam. Evet.
Lan hani kaya gibi? Çakma. <laughs> Bu ne, Ruffles mu bu ya? Oğlum kaya gibi nerede lan repliği?
Kaya gibi.
Abi bu kadar olabilir ya.
Oğlum. Kaya gibi.
<laughs>
Aynısı. Aynısı. Burak var ya birebirdi Burak. Yeminlerim olsun birebir. Bak Allah çarpsın.
Burak bunu ne? <laughs>
<laughs>
Bu oyun çok iyiydi ya.
Ya ekiple oyun özlendi.
Vallahi özlendi.
Ben çok özledim. Çok kopuyordum ya. Gülüyordum, gülgül ölüyordum.
Özlendi. Yapacağız, yapacağız. Yapacağız.
Ne olur ekiple oyun.
Ekiple oyun yapacağız. Bu hafta yaparız muhtemelen ya. Bu da çok iyiydi ya.
<laughs>
B'de yokmuş B'de. Biz B'deyiz.
Bu yayın komple çok iyiydi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Diyor bak.
Kalmış orada. <laughs> Bir de Çipi'nin kaybolması.
Çimpi'nin kayboluşu ya şu oyunda. Onu atsanız abi. Ne olur Çimpi'nin kayboluşunu atın. Abi en iyi klip bu seçildi bu arada.
Ve sığınak botlarıyla beraber muhtemelen şimdi Syndra'ya yetişmeye çalışacak.
Ya amına kodumun çocuğu. Kim bu? Ruffles mıydı o? Orospu çocuğu Ruffles. Az önce o kadar duygusallaştık seninle ya. Bu ne lan? Ben yaşlanmasam iyiymiş Fero ya. Oğlum çok tatlısın. Büyük halini de at. Buymuş değil mi büyük hali? <laughs> Kardeşimsin.
Ya YouTube değil.
YouTube.
Ben de oğlan ağaçlı konuş, dağlı konuş. Beni sandatırsın.
Bugün yapma ne olur.
Bu da bizim oğlan. Kızıl kayalar, pembe kayalar, kayalar. Geldi bak. Mavi olan kayalar. Ağaç, ağaç veya kırmızı kayalar. Kaya gibi.
Ben bu oyunda Eren'in en sevdiğim şakası hangisi biliyor musun?
Ne?
Eren bir anda ortalıktan kayboluyorsun, Eren'i aramaya gidiyorsun.
Reels.
O da şiir okuyor. <laughs>
<laughs> Evet, kitap okuyor, kitap okuyor.
Şiir <laughs> O çok iyi.
O da çok iyi.
O çok iyi.
Ne oldu, o ses ne lan? Neredesiniz lan? <laughs> Gel gel buradan hadi. Rock, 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 rock. Nasıl yaptınız? Nasıl yaptınız? Nasıl yaptınız? Nasıl yaptınız? Rock, rock, rock. Sami sen misin lan? Lan benim amına koyduğum benim. Ananı sikeyim bana atma şunu ya. Gel gel.
Sende ne var?
Bende rock var Sami. Ananı sikeyim. Pardon pardon. Pardon. Sami. Bu da çok iyiydi harbiden. Şizo, iyi mi? Yürüyebiliyor mu? Koşabiliyor mu? <laughs> Bu da çok iyi. Bu kadar mı koşuyorsun lan? Şizo?
Şaka lan şaka bu.
<laughs> Şakaya bak. Oğlum çok iyi rap lan, helal olsun sana. Şizo. Abi gereksiz şakalar ya. Bayılıyor gereksiz şaka yapmaya.
Kicks geldi. Yeni Kicks geldi galiba.
Şunu amına koyayım. Noli Cultal 2019'dan beri seni izliyorum Ferit abi. Senin ve chat'in samimiyeti bambaşka. Herkese mutlu yıllar diliyorum demiş. Çok teşekkür ederim hocam 500 kick için. Baş tacısın. Torontolu da 416. Selam Ferit, yurt dışında yalnız kaldığım zamanlarda kafamı seni izleyerek çok kez kurtardım. Her şey için teşekkür ederim. Toronto'ya büyük selam olsun abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bağışlarınız için. Bir tanesi. Bir tanesiniz siz ya.
Kayboldum ya.
Bu.
Çok tatlı ya.
Şizo!
Neredesiniz ya? Kayboldum ya.
Aptal piç kurusu ya. Ay. Aa, Peak'ten de çok güzel klipler var.
Beyaz chest'te de var.
Ha, bak.
Ağaçtan girebilir miyiz oraya?
Ne?
Ferit!
İyi,
Öldüm sandım. Amını sikeyim, bayıldım. Ne oldu? Neyin eksik ki acaba? Ne oldu?
İyi, iyi. Kim geçti amına koyayım ya?
Ne oldu lan?
Kanka ne oldu amına koyayım? Oğlum ananı.
Ferit! <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum şimdi ayılıp bayılıyorum.
Ne oldu amına koyayım ya?
Çok kötü Şizo.
Ne? Arkaya gel. <laughs> Arkaya git, arkaya git.
Şizo.
Abi uçuruma gelme. Uçuruma gelme, tamam mı? Dur amına koyayım dur Ferit. Kalktım amına koyayım Ferit. Ne oldu lan? Ne oldu? Ali, abi kapat şunu.
<laughs> Arkada Reels kaydırıyor amına koyayım.
Ferit. Beyaz chest'te de var.
Ay eski dostumuz şizofren ya. Of. Çıkamayabilir.
Yürüyebiliyorum.
Şizo! Şizo! Tamam tamam. Tut orayı, tut orayı, tut orayı.
Çok iyi RP yapıyor.
Of.
Sakin ol lan, sakin ol lan.
Ağladım lan az önce.
Bu ne?
Birden ağladım lan.
Nasıl?
Aptal olunmaz lan. Lan bu kadar salak olunmaz, ananızı sikeyim, bu kadar aptal olunmaz lan. La ben sizin oynadığınız ya çıkın lan. Ya kanka.
Burak ağlıyor mu lan? Orospu çocuk seni ya. Senin ananı sikeyim ben. Niye ağlıyorsun amına koyayım ya?
Ananı sikeyim. Orospu.
Of. Ay nefes alamadım.
Oo,
Ucube.
Neyse abi.
Aa!
Ne yaptın?
Oğlum salak. Nasıl yani kanka? Beni bandaj beni. Yapma oğlum, bandaj verin. Ya ananızı
Ver.
Orospu çocukları ya. Bari çıkışı bulun. Beni bırak, çıkışı bul.
Tamam ucube değilsin. Oğlum bu adamlar burada yolu vermişti her zamanında.
<laughs> Ağzına bir daha.
Oley.
Ağzına bir daha. Ağzına bir daha diye bağırıyor ya. Ken mi GG? Ay. Of. Ağzım ağrıdı gülmekten ya. Ay. Niye gelmedi kamera? Hah. Of.
Bende sadece bir tane rope cannon var. O kadar.
E tamam, Rope Cannon'ı kullanalım. Şuraya.
Bende sadece...
Oğlum çok fena oynamıştık bu P2'de ya. Mimesis yok, oynamadık abi Mimesis'i. Bakıyorum. Ben şeyim. Beyaz gözlü siyah ejderha. Beyaz gözlü siyah ejderhayım. Sen?
Yukarıya, çene biraz yukarıya, çene hafif.
Ana caddede Godzilla göründü, haberiniz olsun. Tek boynuzlu unicorn.
Siyah gözlü beyaz yaratık.
Beyaz gözlü siyah ejderhadan tek boynuzlu unicorn'a. Beyaz gözlü siyah ejderha dinlemede. Ya beyaz gözlü bu çocuğu, beyaz gözlü. Beyaz gözlü siyah ejderhadan tek boynuzlu unicorn'a. Sesimi alıyor musunuz? <laughs> Ya Şizo'ya soruyor neydi diye. Ben şeyim. Salak oyundu ya.
Ya Emre Steam sınavına çalış ya. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim Ferit!
<laughs> Pezevenk sanki gerçek hayatta ölüyor.
O ne kanka?
Daha osurdu. <laughs> Daha osurdu. İyi geceler Arda, görüşürüz canım.
Dolar falan kaldı biliyor musun? Koskoca.
Bu mu? Bu galiba bak senin dediğin. Aynen bu.
Evet.
Kaç para? 300 dolar lazım. 300 dolar. Dur, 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 dur. Orası çekiyor.
Tamam gönderiyorum. Belki de işte o yüzden ama şimdi hepsi tek tek geri geliyor. Ve ordu gibi Üstüme yürüyor bütün hatıralar. Uyandım artık biliyorum açıkla gözlerim. Ama insanın kötü kabuslarını uyanıkken
Düşünüyorum.
İçerik çıkartıyor lan manyak.
Müzik bozdu ama biraz herhalde.
Abi normalde Haluk ya şiir aradım.
Bayağı sen okuyorsun.
Kontratındasın.
İyiydi yani. Kanka bunu buraya niye getirdin?
Yanınıza getirdim.
Öbür tarafta mallar var bu arada. Sami doğru diyor. Oğlum siktir çocuğu. Sami dolar falan. Benim için budur abi. Bakayım. Ya o bu çok uzun. <laughs> Bu troll çok uzun. Tamam hadi şeyi izleyelim ya. Ünlüler fragmanı izleyelim. Güzel bir recap oldu bu arada. Daha da bir tonla bir klip var da.